Ee, selam kraliçelerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bir A V M'ye geldik. Yeni açıldı burası. E, yani gireceğiz, birkaç alışveriş şeyleri yapacağız. Çünkü evime daha yeni taşındım biliyorsunuz ki. E, işte o yüzden e, çok mutluyum, çok heyecanlıyım bir de. Bir de yeğenlerime hediye alacağım çünkü onlar e, yani onların çok oyuncakları olmadığı için onlara da hediye falan alacağım. Yani sürpriz yapacağım. Neyse o zaman daha fazla laf uzatmadan içeri geçelim. Çok konuştum. Evet işte burası. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Neyse gelin biz içeri geçelim. Kraliçelerim, inanmıyorum. Bir dakika, ben şu anda şok oldum yani. Ya şu telefonun güzelliklerine bakar mısınız? İnanılmaz güzeller. Şu kar küreleri, her şey çok güzel burada ya. Şu telefon çok güzel. Bu benim telefonum zaten. Şu telefon da çok güzel. Her şey çok güzel. Belki alırım, bilmiyorum. Yani yedek telefon falan. Ve burası yeğenlerime göre çok tatlı bence. Ve dırırırım. İnanmıyorum. Burası tam bana göre, tam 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 bana göre. Kraliçelerim çok tatlı. Ben direkt şuradan bir poşet alıp geleyim en iyisi. Niye poşet aldım? Merhaba. Merhaba. Tekrardan <laughs> geldim. Neyse. Hemen alışveriş yapmak istiyorum. Şunun içine koyup alışveriş yapacağım kraliçelerim ben. Çok güzel burası. Ee, evet kraliçem, ilk olarak ben şöyle bir şey, şunlardan, ışıklardan başlamak istiyorum. Şu kalpli ışık çok hoşuma gitti. Ve bu kalp size gelsin. Dırırım, bu kalp size gelsin. Ee, yıldız var, ay var ve kalp var. Ee, hangisinden alsam bilmiyorum. Çok kararma karışık. Çok güzel yani. Şu ışıktan bende var biliyorsunuz ki, şundan. Neyse almayacağım ben onu. Birazdan bakarız ona. Ee, şimdi buradan şu kalem kutulardan ne, hangisini alsak? Ya bu kalpli çok güzelmiş. Şu, ben bunu alacağım. Bu çok tatlı. Ben şu kalem kutuyu alacağım. Poşete sığmıyor. Neyse arkadaşım şuraya koyayım ben. Ben bunu alacağım ama. Burada kalsın bu. Bunu da alacağım. <laughs> İki tane kalem kutu alacağım. Ee, başka çanta alayım. Ay şu çanta ne kadar tatlıymış. Bu çantayı sığıyor mu? Sığmıyor ama ben bu çantayı alacağım. Bu çantayı alacağım. Çok tatlı bence. Şimdi burada boyalar varmış arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bunlardan bir tane alacağım. Çok güzel çünkü setli gibi galiba. Buradan devam edelim. Burada fosforik kalemler sanırım. Şöyle bayağı bir sürü var mesela. Ben şunun pembesinden bir tane alacağım. Sarısından bir tane alacağım ve yeşilinden bir tane alacağım. Şimdi bu üstte e, böyle uçlu kalemler var galiba. Evet. Şimdi bir tane şu, şu en sevdiğim kalem benim, şu pembişle. Sonra şundan bak, uçlu kalem bu. Bundan alalım. Kurşun kalemi şöyle şöyle çizmek için bunu aldım. Ha, bunu almıştık. Ve bundan da alacağım bir tane. Çok tatlılar çünkü. Ee, buradan başka alacağımız bir şey var mı? Mumlar varmış. Şu kalpli şeylere çok bayıldım. Bunları da alacağım. Ee, bunlardan şöyle bir bakayım. Çok tatlılar ama almak istemiyorum bunları. O yüzden bu kadar şeyler e, yeter. Ben hatta bunu da buraya bırakacağım. Ee, evet arkadaşlar, şimdi buradan yeğenlerime bir şeyler alalım. Çok güzel bence buradaki ve çok tatlı. Yalnız ben heyecandan e, konuşamıyorum. Bir dakika. Merhaba tekrar. <laughs> Şuradan bir tane daha poşet alacağım ben kraliçelerim. Evet.
Ee, şimdi buradan bir şeyler alalım ben yeğenlerime. Biri biliyorsunuz ki biri Rüya, diğeri de Can. O yüzden bir erkek bir kız yani. Şunların ikisini de alacağım. Rüya şunu çok sever. Çok tatlı ayı, ayıcık. Bunu da Can çok sever. Çünkü o birazcık sporcu var yani. O yüzden bunu da alacağım. Uçak, uçak çok sevmez yani Can. Burada bunların ikisini de alacağım ben. Rüya bunlara bayılır kesinlikle. Çok sever yani. Oynar. Ve burada Can'a güzel, Can'a özel hatta bir sürü şey var. Bakar mısınız yani? Ee, evet hangisini alsak, bunu mu alsak, bunu mu alsak, bunu mu alsak? Ee, ben hepsini alacağım. <laughs> Çünkü e, hepsini oynar biliyorum ki. Neyse ben bunu aldım. Şuraya koyayım. Ben niye hiçbir şey alamıyorum. Neyse. Şunlar, şunları aldık biz kraliçelerim bu arada. Arabalar bayılırlar. Ha bir dakika anladım şimdi poşet dolmuş. Hanımefendi bir çekilin şundan. Ay tamam hanımefendi ya. Şunun hepsini alıyorum ben çünkü yetmiyor <laughs> bana poşet. Her şeyi alacağım ben galiba buradaki. Ha bunlar sığmıyor ya da. Neyse ben bunları aldım. Bunun arabaları da aldım. Şunu almasam mı ya? Şunu. Bir dakika. O kadar şey aldık zaten, bunu almasak yeter. Ee, bunların üçünü de alıyorum. Çok tatlış. Burada oyunların oyun şeyleri vardı. O yüzden almayacağım. Işıkları ve popitleri yoktu. Bir tane popit alacağım. Bu sığmaz diye buraya koyuyorum. Işıklardan da Rüya şunu çok sever bir kere. Ee, Rüya çok tatlış böyle şeyler çok sever. Ee, Can hangisini sever ki? Can hiçbir şey sevmez. Işık sevmez. O yüzden ışık almayacağım. Erkek ışığı yok çünkü burada. Ay bu neymiş? Ee, bu şekilde. Ay. Ee, başka alacağımız bir şey yok sanırım. Çantaları aldık. Ha, bir dakika. Onun çantaları var mıydı onların ya? Ha bir dakika ışık almayı unuttuk. Bir dakika bir dakika deyip durdum ya. Ee, evet ışık alacağız şimdi kraliçelerim. Şu kalpli ışık benim çok hoşuma gitti. Mavili de çok güzel ya. Sarı da çok güzel. Şu ama ben maviliyle şunların ikisinin arasında kaldım. Hangisini alacağım? Kraliçem siz de yoruma yazın. Bakın bir mi iki mi? Yani ben ikisini de <laughs> alacağım ama siz yine de yazın. Hangisini çok beğendiniz diye. Kalpli ya da yıldızlı. Ay, yıldız ne ya? Aylı işte. Tamam buradan başka bir şey almayacağız. Ee, onun telefonuna bir bakmak istiyorum ben. Telefonlar gerçekten çok güzel. Acayip güzeller. Ama ben en çok şu telefonu bir dakika alabilirsem. Hah, bu telefonu çok beğendim. Ee, hanımefendi onlara dokunmayın istiyorsa dokunamazsın. Yani kırılır falan bırakalım biz. Telefon alacaktınız sanırım. Yok benim telefonum var da bakıyorum öyle. Çok güzeller. Ee, anladım. Ay kardeşim şunları alsak mı çok güzeller. Ne? Bir şey mi dediniz? Hah, kraliçenim ben dayanamayacağım. Ben telefon e, aşığıyım. O yüzden telefon alacağım ben galiba bir tane daha. <laughs> Tamam efendim hangisini almak istiyorsun? Bakın bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. İlk olarak şunu, şunu, şunu eleyelim. Şunların üçünü almayacağım. Şunların üçünün arasında kaldım. Efendim bir şey diyeyim mi size? Ben olsa üçünü de alırdım. Ha? Üçünü de mi? Yok artık. Üçünü de alamam çünkü o kadar e, telefona ihtiyacım yok. Bir tanesini alacağım. Şu benim gözümde. Bakın kardeşim şu benim gözümde. Hanımefendi dokunmayın lütfen. Şöyle bunu yerine koyayım. Ya belki alacağım. Ya alırsanız dokunursunuz. Şu yeşilli de çok tatlı değil mi? Bir ev telefonum olacak.
Ee, hangisini alsam bilmiyorum ya. Hadi düşünmem gerekiyor ama bulamıyorum. Bence ya benim kararsız, çok kararsız kaldım. Siz olsanız bunu mu, bunu mu, bunu mu alırdınız? Bana kalsa bunu alırım. Peki neden? Nedenini sorabilir miyim? Çünkü daha sade yani. Bunlar çok süslü püslü gibi bir şeyler işte. Hmm, tamam ben şunu alacağım. Şunda benim gözüm vardı. Şunda gözüm vardı ama bunu alacağım ben. Tamam, bunu mu alacaksınız efendim? Evet, bunu alacağım. Ve de şuradaki dolu dolu şeyleri alacağım. E, peki efendim, ben şimdi bunları size ayarlayayım o zaman. Tamam. Evet kardeşim, bunların hepsini aldık zaten, bakın buradaki şeyleri falan. Ya ben şu ışıklardan da bir tane almak istiyorum. Çünkü çok tatlı gerçekten. Hangisini alsam? Yani ben de şu küçük olanı alacağım ben kraliçe. Ben her şeyi alıyorum. Ay ne biçim durdu elimde. Neyse tamam, bunu da alıyorum. Şu ışıklar da çok tatlıymış ama onlar da e, okula gitmedikleri için almayacağım onları. O yüzden bir tek bunu alıyorum. Bu ne ya? Neyse tamam, ben bunu da alıyorum. Hanımefendi yani siz de çok şey aldınız ama neyse tamam, bunu da paketleyeyim ben. <laughs> E, sığmıyor buna. He, sığmıyor mu? E, o kadar çok almışsınız ki. Neyse şunun içine. Neyse tam böyle sığdı. Böyle kalsın kraliçelerim. Başka bir şey alacak mıydınız efendim? Bir dakika alacağım da e, cüzdanım nerede benim? Şimdi cüzdanımı bulup geliyorum ben. Evet, sonunda buldum cüzdanımı kraliçemi. Bayağı aradım yani. Şimdi şuradaki kar kürelerinin hepsini <laughs> alacağım ben galiba. Ay, çok tatlılar. Şunların ikisini alacağım. Şunların ikisini alıyorum. Evet, bunların ikisini alıyorum kraliçelerim ve kendime bu arada alıyorum bunları. Şunu da alacağım. Evet, bayağı bir sürü şey aldım. Bunları içine koyalım. Evet, artık ödeme kısmına geçelim istiyorsanız. Acaba kaç para tutacak? Ee, hemen hesaplıyorum. Ee, evet efendim, söylüyorum. Hazır mısınız? İstiyorsanız bir ambulans çağıralım. Neden? Ee, tamam efendim, siz bir sakin olun. Açıklıyorum, söylüyorum. Hazır mısınız? Ee, hazırım hazırım, siz söyleyin. dokuz. Hayır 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 hayır. dokuz bin T L. Ben ama dedim ben yani. Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi. İyiyim, iyiyim. Ee, tamam tamam siz şöyle neyse. E, tamam siz burada durun. Kartımı ver. Hanımefendi sakin olun. Geçiriyorum. Hayır. Ağlayacağım ben şimdi. Ay yazık oldu. Neyse al efendim. Şunu da ben size vereyim. Görüşürüz. Ee, her şey senin yüzünden. Ne kadar çok pahalı tuttu ya. Neyse kraliçem, sizin için değer aldım bunları artık. Neyse ağlamama gerek yok. Boş verin. Oh, kadına da her şeyi sattım. Neyse. Artık dükkanı kapatayım. Artık çok zenginim çok. O kadın demin bana bir şeyler satan kadın değil miydi ya? Allah seninle sonra görüşeceğiz. Neyse kraliçem, e, şöyle hemen gülelim. Evet videomuz, yüzümü göremiyorsunuz. Evet kraliçem, videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir alışveriş yaptık. Videomuz çok uzadı. E, sizleri çok seviyorum. O zaman görüşürüz kraliçe ailesi. Bay bay.